Merhaba arkadaşlar, ben Red Dragon. Bugün sizlerle birlikte suyu tekleyeceğiz. Evet, hiç içilmemiş. Suyu tekleyeceğiz. Ee, ben Gorilla Faruk. Evet, bugün suyu tekleyeceğiz. Bakalım tekleyebilirsem e, herkes bu videoya like atacak. Lütfen tekleyebilmem lazım bunu. Sizin gücünüze ihtiyacım var. Dur, oğlum açılmıyor lan bu. Bunu tekleyeceğim çünkü ben Gorilla Faruk. Evet, tekledim arkadaşlar. Gördüğünüz gibi içinde hiç su kalmadı. Hiç kalmadı. Tekledim. Size demiştim, ben Gorilla Faruk. Suyu tekledim arkadaşlar. Kanalıma abone olup dediğim gibi bu videoya like atmayı unutmayın. Anne, ben elli sekiz saat tuvaletten çıkmayacağım. Lütfen beni rahatsız etmeyin.